Sakın yanlış bir hareket yapayım deme Maraz Ali. Artık senin için yol bitti. Şimdi seni vurup öldürsem benim için bir şey değişmez. Yine kahraman sayarlar beni. Hemen silahını bana doğru at ve ellerin havada dizlerinin üzerine çök. Dediğimi yap Maraz Ali. Acele et. Dizlerinin üzerine çök.
Sen şu anda kendini kahraman oldun sanıyorsun değil mi?
Biraz. Sonuçta Maraz Ali'yi yakaladım.
Maraz Ali'yi yakalamadın. Maraz Ali'yi az kalsın yakalıyordun.
Esra hemen merkeze bulunduğumuz yerin adresini bildir. Bizi almaları için bir araç göndersinler.
Baş üstüne başkomiserim.
Yarın sabah sana Maraz Ali'yi yakalayan kahraman diye bakmayacaklar. Maraz Ali'yi elinden kaçıran beceriksiz diye bakacaklar.
Allah Allah. Nasıl olacakmış peki bu iş?
İşte böyle. Kapat o telefonu. Silahı da bırak.
Bütün arkadaşlarına söyle. Boşuna uğraşıyorsunuz beni yakalamak için. Beni ancak ne zaman yakalayabilirsiniz biliyor musunuz?
Ne zaman?
Maraz Ali'nin yanında her zaman bir kelepçe anahtarı olduğunu bilecek kadar onu tanıdığınızda. Yani hiçbir zaman.